İyisiniz.
İyiyim hocam. İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim. Mantı mı yapıyorsun?
10 gün önce başladık.
Bugün herhalde mantı yapısı değil mi?
Evet.
Sürekli aktif bir şeyler yapıyoruz. Yani her gün pazartesi günü yemek, salı günü çorba çeşitleri.
Mesela bize yarın
Başta benim de
10 kişilik bir şey hazır. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz?
Hoş geldiniz
Oturun, oturun. Siz yavaş yavaş üretmeye başlayın. İnşallah biz de bu konuda size destek olalım. Çok çok da şık vallahi. Bunu ben aldım. Bitirince bana haber verin.
Şöyle başkanım, şu çantaları bunları yapıp satmak.
Tamam, onu ben alıyorum sizden.
Tamam.
Bitirince bana haber verin. O lifi de ben aldım. Tamam, alayım, sizden alayım, kıza ben hediye edeyim.
Teşekkür ederim.
Siz bir şey yapmıyor musunuz?
Hocam onu ben, Sayın Başkanım ben işi yapıyorum, yine oyası yine öğreneyim. Bu el işleri de biliyorum.
Evet.
Hocam Allah razı olsun gördü.
Sizin de yaptığınız ilk ürünü ben satın almış oldum.
Canı sağ olsun, bana size hediyem olsun.
Yok yok.
Yok, hediyem olsun.
Yapıyorsun?
Hocam ben de yelek örüyorum.
Yelek.
Evet.
Tamam, yeleğini de bana satarsın.
Allah razı olsun hocam. Ben de çeyizme işiyorum.
Belediye başkanı.
Aferin. Evet.
Heyecandan hocam.
Normal.
Yoksa biliyorlar.
Var mı istediğiniz bir şey, bir eksiğiniz? Kolay gelsin. Allah kolaylık versin inşallah.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Zirveye çıkıyor.
Öyle mi? İyi Allah.
Her sene hocamızı istiyoruz.
Hocam belli zaten.
Her sene hocamızı burada istiyoruz.
Bir emriniz, isteğiniz olursa emrinizdeyiz. Sınıfımızı bir gün, hatta öğrencilerimiz varsa bir gün Halfeti'ye, Mardin'e seyahate gönderme sözü verelim.
Teşekkür ederim.
Komple sizi inşallah hem Mardin'e gönderelim hem Halfeti'ye gönderelim. Şöyle bir turistik gezi yaptıralım size. İsterseniz Diyarbakır'a, peygamberlere kabrini ziyaret ederiz. Ben de müsaade olursa inşallah size de eşlik ederim. Peki. Çok selam söyleyin ailenize. Bir emriniz isteğiniz olursa hoca üzerinden bana ulaşabilirsiniz inşallah. Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ya bina parası ver.
Buradan 4 tane makinemiz daha gelecek. Buraya da kuracağız.
4 tane.
8 makine olmuş olacak.
Çok iyi. Şu ağırlıklar hepsi var değil mi bunların?
Var hocam. Ne kadar
Bütün aparatları var mı? Var ya. Spor salonumuz var.
Giyinme odası da var başkanım.
Abdullah anlamışsın değil mi şimdi? Teşekkür ederim. Selam söyleyin.